İhtiyar yukarı doğru gel, yukarı doğru. Lan niye kaldıramıyoruz? Biz organize olamadık ya. Vallahi biz organize olamadık. Burada pek otlak yok. Arka taraf full otlak ama. Lan abica.
Bir sola üstüne doğru bir de önüne doğru attım az bir şey. Bir de gittim baktım debeleniyordu. Göremedim yani şeyi. Vuruş anı.
Ya şuna baksana, her yere bak.
Bok çok ya. Burada tavşan çok da. Üstüne basmayınca kalkmaz ama.
Evet. Arka tarafı bir görsen.
Ben orada Obo dolu.
Arka taraf komple bir de taze.
Burada çamın içinde çalılar da var. Ben de aşağı attım ya, muhtemelen çamın dibinde çalının içinde yatıyordu herhalde.
Olabilir. Serinde yatar şimdi.
He, oradan sessizce yürüttü namus.
Gölgede yatar. Şeyde cılbaklarda da keklikler. Bunun arkası şeyine gideceğiz. Sonuna kadar gidelim. Arayarak.
Burada bir tane yatak buldum şu arkada. Çakır tikeninin içinde yatmış. O kadar yeri bırakmış. Şu pıtrak gibi tikenler var ya sivri onun. Ama baba bir şey, yatak boş, taze de daha yatak.
Ben de gördüm şurada ya.
Dedim şurada kalkaydım ne vardı, hemen işi bitirdim.
<laughs>
Nasip bu dereceymiş. Davar girmiş ama buraya herhalde.
Davar giriyor ya.
Yeni açmışlar.
Yeni yeni giriyor. Bir senedir, iki senedir giriyor herhalde.
Çamlar büyümüş ya artık davar zarar vermez diye serbest bırakmış.
Küçükler de var da.
<clears throat> Davarın girdiği bir yönde iyi ya.
Şimdi abicamın önlerine şura böyle gelirse şuralardan da kalkabilir.
Aynen.
Benim size dediğim, Ersin'e de dedim, şu kayalık. Oralardan hem tavşan hem keklik. O kayalar var ya.
Ben orayı ortadan arayabildiğim kadar arayamadım.
Sen şöyle gelmişsin.
Tabanlara çok.
Neyse. Nasip bakayım daha var.
En azından yiyecek bir şey çıktı ya.
He.
Gerisi
Tam bizim tencereye göre vurmuşsun herhalde.
aynen ortaca bir tavşan. Çok eke de.
Bu senenin şeyi değil mi?
Bu senenin ilk yavru ya da geçen seneden de kalma olabilir.
Olabilir.
İlk yavru olabilir ya, biraz fena değil.
Fabrika olmaz.
Yok fabrika değil yani.
<laughs>
Çok eke de değil de iyi, fena değil yani. Dün o vurduğum kadar değil tabii ki. O
Ya
Onu pişir pişir o pişmez de ya.
çok iyi. He, kart.
pişer pişer.
O çok ağırdı ya bu onları şöyle.
Vallahi düdüklüye atıyoruz biz. Bir kaynatıyoruz, suyunu döküyoruz. Bir daha kaynatıyoruz, yine suyunu döküyoruz. Tabii.
Soyalım istersen sıcakken.
He güzel.
He?
Neyle yıkayacağız oğlum?
Hem hafif de.
En azından soyak oğlum.
Yıkamaya gerek yok ki, içini döker de.
Ya böyle bir durumda bir eldivenimiz olsa işte hemen.
Eldiven var bende. Laylon eldiven.
Tamam temizleyelim hemen, getir.
Hafifler yarıya iner herhalde.
Hem hafifler hem kokusu şey etmez.
Ya adamın içi de kokusu sinmez.
Şu şey eldivenlerinden var ama. Neyse.
Ya elimize bulaşmasın da.
Bulaşmaz ya. Ben bunu kokuyor elimiz diye aldım geçen sene, hiç kullanmadım.
Ha işte süper.
Tamam işte yeter.
Kömür eldiveni. Şöyle. İstersen ikişer tane.
Ya ikişer taneye gerek yok.
Yok hani
İçini çıkartalım da.
Bir tane yeter ya.
Çıkart sen tavşan çıkart.
Hafifliyor ya. Postu içi gitti mi yarıya düşüyor.
He.
şeylere, hayvanlara yiyecek çıkar.
Yani.
Ya şurada da çıkar ona bakarsan.
O her yerde çıkar da.
<laughs> Yani.
Olsun canım, Allah Allah.
Buradakinin nasibi.
Ya bu sene ben çok terliyorum ya.
Bir hazırı var.
Ne hikmettir bilmiyorum vallahi.
Ben de aynı ya. Terliyorsun abi ister istemez de kalın gibi ya.
Vallahi ben İçinde içlik var mı senin?
Yok lan. Deli misin oğlum, şu havada yürüyecek adam içlik giyer mi ya?
Fena değil ya. Büyük bayağı.
Ya iyi ya.
Bu senenin ilk göceni ise göcenidir.
Daha ne olacak ya?
Değilse geçen senenin tavşanı.
Yo yo. İyi. Dişi mi bu, erkek mi?
Vallahi bilmiyorum, erkeğe benziyor biraz da dişi de olabilir. Biraz yokladım mukladım da erkek herhalde ya. Orada bir şeyler var gibi biraz.
Erkek.
İyi, tamam fabrikada.
Çıkart bıçağı. Tut. Kafası yokmuş, uzaktan küçük gözüküyor.
Bak yaptık.
O ne ya? Bu nasıl bir şey ya?
Dur lan.
Postunu çıkartmadan ayaklarını kır.
Öyle mi yapayım? Önce ayakları kırayım.
Evet, sıyıraman yoksa. Ayağını kır kes at. Ondan sonra yukarıdan aşağı sıyırar.
Tamam.
Ayakta millet çok istiyor da göstermiyoruz ya.
Sağlammış bunun ayakları da.
Ayaklar iyi de.
Deseydin sağlam çıkartırdım.
Gerçi şimdi kılı dökülür şimdi ya. He?
Sağlam çıkartırdım.
Tavşan ayağından şey yapıyorlar ya.
He biliyorum.
Ayak. Benim bir müşteri vardı geçen sene işini yaptım oğul beyli. İlla bir tane getir bana diyor, adama söz verdim. Bir arada yine böyle kestim götüreyim ona diye. Çantada dura dura en son attım.
Lan daha ne olacak? Kocaman tavşan bu ya.
Yo yo iyi de şey. Tam ortaca ya. Çok büyük değil.
Bizim köyde bu kadar tavşan zor çıkıyor karşına.
Değil mi?
Su yok ya. Hayvan beslenemiyor. Burada su var.
Açtın mı?
Üzerinde iyi civarlar da böyle.
Dur la.
İyi, sırtına değmiş.
Tüyünü de bulaştırdın Hasan.
Oo sıcak.
Tam yenmelik ya. Kıtır kıtır gider he. Dur biriniz bir çıkarın, öbürünüz ondan sonra erkek taşaklar çıktı.
Taşşakları çıktı meydana.
Erkek olunca seviniyorum ya.
Fabrika gitmiyor diyorsun ha.
Yok bir de koç vurmuş gibi. <laughs> Hem fabrika gitmiyor hem de koç vurmuş oluyor.
<laughs> Kurban da dana kesmiş gibi oluyorum diyor.
He. <laughs> La abi öbürüne ister istemez üzülüyorsun. Hem dişi yavrulu olma ihtimali oluyor.
Kesinlikle. Ya hem de doğadaki şey ya.
Ha onda sü. He, fabrika gibi.
Senin şeyin, sermayen ya. Avcının sermayesi dişi hayvan.
Aynen. Erkek şimdi bir tane de kalsa yeter ama dişi olmazsa olmaz.
Erkek hepsini hallediyor ya.
Evet. Sen orayı tut, bıçakla keseyim istersen.
Sen şunu çıkarsın. Hasan sen bu sefer şeyi yaptın.
Alttan ha. Oradan.
Tüyü bulaştırdın ha.
Yavaş yavaş yavaş. Birden fırtar üstümüze değil.
Ha, ocakla öyle sıyır. Şunu abi bıçağın gaz istersen.
Bir de fazla şey yapmamış, sırttan almış.
Beli kırılmış zaten bunun. Kafaya da inmiştir bunun.
Kafada.
Canlı mıydı içeride gittiğinde?
Yok. Şeydi yani.
Debeleniyor muydu?
Bayılıyordu. Bir o yana yatıyordu, bir bu yana.
Kafa kafa.
Kafadan almış.
Evet, sersemlemiş. Muhtemelen kafada da var.
Kafada varmıştır.
Neyse artık onu yıkayacağız ya. Kalanı.
Şöyle yapsak gitmez mi?
Gider. De uğraşma ya.
Ya bu camından uğraşmayayım diye yapıyorum biliyor musun?
Ah tüyünü al.
Sen bıçağı çal istersen. Biz şey edelim şunu da.
Şurayı bir alalım.
Şu topağı da alayım ben bir. Hasan çeksene, niye bırakıyorsun? Yırt yırt.
Şurada kan vardır.
Dur ben şey diyeyim.
Sen orayı kaldır abi.
Dur dur ben şey diyeyim.
Kanı dökmeyelim istersen.
Dur.
Kanı en son yarıp şöyle yanına etine yok.
Ciğerler gitti lan. Toprağa değdi ciğerler. Hı. Ciğerler al abi.
Saate damladı kanda tam. Görmedim ki ben ciğerin orada olduğunu.
Başka ciğer yok.
Çükünü de alayım dur.
İyi ya, temiz vurmuş.
Evet, temiz olmuştu.
Şimdi şura kandır.
Sırtında biraz var da orada da.
Şurayı del istersen bir.
Önemli.
Kanı çoğu aktı da.
He. Aktıysa azdır o zaman.
Yine de var.
Kafadan vurmuşsun o zaman sen bunu ya.
Evet, kan geldi bu sefer çünkü.
Tamam. Tamam şey diyeyim ben. Elini değme.
Tamam, ters çevir.
Şöyle Hasan. Başka yere değmesin.
Ben de orada malzeme.
Kalp içeride kaldı. Tamam böylece kalsın.
Böbrek varsa var.
Hepsi içinde.
Oradan mı?
Hı hı.
Temiz bir temizleme oldu.
Evet.
Ben böyle tavşanı temizledim. Arkasına <laughs> parmak atmadım biliyor musun? <laughs> Eve götürdüm. Orada da kalmış biraz.
Ben de atmadım.
Biraz bağırsak kalmış orada. Benim hanım da yıkarken elini sokmamış güzelce.
Ha, çıkarttın mı?
Bir de babam <laughs> yerken amına koyayım bir ağzıma eşki bir şey geldi diye, Allah belanı vermesin diye. Bokmuş diyor. Ben de dedim bula bula tavşanın boklu yerini mi buldun yiyecek?
Getir poşeti.
<laughs> Bunu içine koyalım da.
İçeri de içine koy.
Babam benim hanıma bir kızıyor. Sen nasıl tavşan temizledin, nasıl tavşan? Baba ben ne bileyim diyor, biliyor musun baba?
Yenge yiyor mu tavşan?
Yiyor yiyor. Bizim evde herkes yiyor.
Ya bizimkiler yemiyor arkadaş ya.
Benim ufaklıklar, benim bebeleri alıştırdım vallahi maşallah.
Ne keklik, ne tavşan, ne balık.
Oğlan yiyor.
Seninki yiyor değil mi?
Ben biliyoruz ya.
Mesela geç saç
Ne sene çağırdı ne zaman.
Ya sana olmadı. Eldiveni bize giydirdin kendin.
Keşke ben de bir tane giyseydim.
<laughs>
He niye giymedin ki sen?
Ciğeri tuttum ya ben ondan kalmadım. Neyse vurur şimdi.
Neyse biraz su dökerim şimdi ben sana.
O da nişanlı. Ya bu mübareğin böyle kokusunu ben sevmiyorum. Bir acayip kokuyor değil mi?
Ben de. Ya bu kuş da öyle kokuyor kardeşim.
Şey koysaydı sırt üstü tam altına bağlardık abi.
Tam yatırmadı ki.
Ya elim kan diye şey ben poşetten tutmadım.
Poşet var, eldiven var oğlum, sen koysana ya.
Dur abi ben ayarlayayım.
Sen ne yaptın eldiveni?
Ben açtım sana öyle koy dedim ya, ayaklarını şey yap diye.
Dur.
İkiye büker gibi yapacaksın, sırt üstü yatıracaksın.
Öyle yapacağım.
Yoksa
He öyle at.
Öyle yapacağım.
kemiği batar, şeyi poşeti yırtar. Heh.
Hı. Hı, öyle koy. Ha şimdi olur.
Bağla orayı da öyle.
Ha, iyi. Bir yarım düğüm yapalım.
Hasan, o eldivenlerini çabucak alıyorsun, çantana koyuyorsun. Öyle doğaya atma yok. Sanki şey biz giydik de iyi oldu.
İyi ya, yine iyi ya.
<laughs> Sıkıntı yok.
Çok basmasın.
Biraz hava bize sakinletti herhalde ya. Biraz serinledi.
He abi.
Yarın yağışlı zaten.
Bunun akciğerinden de bir topalak döveceğim. <laughs> Biz topalak derler bizde.
Topalak mı?
Siz de yuvalamam diyorlar. Ne demiş?
Bilmiyorum ki.
Şu yuvarlak yapıyorlar ya çorba gibi. O yemeğe de benziyor, çorbaya da bizde topalak derler.
He. Biz bunun bir pilavını yiyoruz ya. Gerisini pek yiyemiyorum.
Yok yok, ciğerden, karaciğer, akciğerden.
He olur, geç suyundan dök. Ha, geç şuradan.
Altında oğlum, altındakinden ben yıkarım. Allah.
Ya sen ne kadar uyanıksın ya Hasan. Al o eldiveni oğlum.
Alacağım alacağım.
Almazsan vallahi...
Tamam vallahi alacağım. Sen dök.
Bıçağını yıkayacaksın mı?
Yok gerek yok.
Öyle koy. Sonra yıkarım diyor, ne bol sulu ya.
Yani şimdi belki şurada bir tane daha şey edecek. O çantayı, eldivenini çantaya koy. Bak eşek arısı hemen geldi. La arkadaş bu ne değişik bir hayvan ya.
Kokuya geliyor yani.
Haydi bakalım şöyle. Bu sene burada deredeki tavşan sana çattı şey.
Anası.
Her sene kaçırıyoruz buradan ha. Şuradan kaçırıyorduk. Şuradan bir yerden kalkıyordu.
Daha çoktur bu.
Oh. Ersin bunların birini sen buldun da niye biz bulamadık ya?
Vallahi bilmiyorum abi, nasip olur.
Ya. Geçi bokundan çok vallahi tavşan boku var.
Her yerde.
Ama 3 tane yatak buldum şeyde.
Sol bir şey yapabilir mi abi?
Boş.
Üçü de yeni ve boş, çam içinde. Bir tane gevenin içinde buldum daha.
Nerede ben?
Vallahi bilmiyorum. İyi de aradım yani. Ne dedin sana?
Orman sık ya.
He.
Ona kaybettiriyor kendini belki.
Kaybettiriyor zaten, kalkmıyor ki. Kaçının üstüne basarak geçtik kim bilir. Aha. Devirdi.
Tekrar.
Keyif atmadıysa ya da kekliğe, ben de baktım kekliğe de.
Şimdi ne yapıyoruz?
Neyse eğer şey diyorsa şuradan gelir.
Ne tarafa gideceğiz?
Saat daha şey 11.
11. Abi.
Bir saat şuralara da bakalım. Şu çevreye.
Tamam.
Ya da şuraya nasıl derseniz.
Ondan sonra bir yemek,
Ondan sonra yemeğimizi yeriz. Şurada kayalık var. Şu hemen yakında. Altında çeşme var. Hem de arka tarafı da avlak.
ondan sonra o tarafa geçeceğiz.
Yani öyle.
Orada mı aynı böyle çamlık?
Ha?
Orada mı çamlık?
Evet, orada çamlık. Açık yerler var, çamlık var.
Buraya karda geleceksin ama çok tatlı.
Atıyor bana bak.
Aa, o karda süper oluyor burası da. Karda da işte ta buralara çıkamıyorsun. Arabayı aşağıda bırakacaksın.
Evet.
Yükü yükleneceksin. Öyle çıkacaksın anca.
Bir de buranın avantajı ne biliyor musun? Davar mal çok girmemiş ya, hayvan tedirgin değil.
Evet.
Yeni yeni.
Kalkmıyor işte. Kar yağmasına gerek yok. Yağmur yağınca da güzel oluyor. Otlar niye ölüyor ya. İşte yağmur yağınca gevenlerin içine çekiliyor. Sen de üstüne varabiliyorsun.
Aynen. Aynen.
Yani şimdi hayvan şey de.
Şimdi gölge yerlerde yatıyorsun.
Aynen. Sen kilitledin mi kapıyı?
He. Ben anahtarı nereye koyayım? Üstüne mi?
Araba anahtar da içinde.
Şimdi.
Efendim. Kaç tane? He. Nerede vurdun? He. Evet evet. Şeyde biz de üstündeyiz. Yukarı doğru çık. Yukarı doğru işte. <laughs> İyi hadi rastgele. İyi tamam o zaman, hadi görüşürüz. İki etti. İki. Vurmuş adam. Ya çok tavşan da çıkmıyor, çıkmıyor.
Ha vallahi bak tamam. Parça var ya.
He.
Bunu basmışım, gitmişim.
Ben buradan oraya taş atıyorum. O da buradan ben bir şey siirt etti. Ben bir baktım aşıyor tepe. Hemen şöyle ettim. <laughs> Tak dedim. Onu da şunu da geçtiydim şu sırta kadar. Şu çamın dibine devirdim. Bak dedim atladı gidiyor. Eyvah dedim gitti. Şuradan gideydi gidiyordu. Çamların arasına doğru gidince yapıştırdım.
Şuradan mı kaldırdın?
He, hemen öyle.
Çıkart bakayım şunu. Nasıl büyüklüğü bakalım. Ersin'inki de büyük.
Büyüktür.
Büyük Eke.
Yalnız ağır baksana diyor şu. Şöyle. He.
Ya, ihtiyara ağır gelir, bir şey demiyorum hani.
Tabii canım. Tabii amanım. İhtiyar ağır gelir. Ah. Ah bak.
Ersin'inki büyük bundan.
Büyüktür.
Dur. <laughs> Biraz abes oluyor ama. <laughs>
Yalnız öbürü daha büyüğüydü biliyor musun? Allah. Lan bunu kafadan zıpladı herhalde ya.
Yani Ersin'inki büyük.
Çıkarırsan geri kayamam.
İyi.
He.
Gel bakayım.
Lan yere <laughs> çantam olmadı ya.
<laughs>
<laughs> Ne?
Lan arkadaş sen ne fena adamsın ya.
Ya abi tamam yani bir şey derim ya.
La vurdum, bırak da ben de vurayım işte. Ne yapalım?
Ananı satayım. Dermişsin hemen poşeyi ya.
Ne delmesi lan, ben bir şey etmedim.
Başka bir poşet daha yok mu?
Vardır arka tarafta.
Şuraya koydun mu?
Abici oralardan çıkması lazım ya. Yani ben bilmiyorum da projeye göre öyle yani. Lan vuruldu lan, yaralandı. Düştüm oğlum ya. Lan düş.
Lan vuruldu lan, yaralandı. Düştüm oğlum ya. Lan düştüm ya. Çok kötü düştüm hem de. Hasan yavaş mı gidiyordu, hızlı mı? Lan kaldı, taklattı. Öyle yapacağım da. La gidiyor la. Ha. Bu seferki mesafeye bak. Ah. Bismillah, Allahu Ekber. Yakaladım da. Koca bir seyis lan bu. Bismillah. Bismillah, Allahu Ekber. Ya abica ben diğerindeyim daha ya. Diğeri nereye gitti ki? Ta burada vurdum la. Atacaktım zaten. Çamdan çıkıyor, çamdan.
Tamam oğlum burada.
Evet. Çok eke, çok büyük bir tavşan. Gerçekten çok uzak mesafeden aldığımız bir tavşan. Nasip olunca böyle oluyor demek ki. Allah'ıma hamdolsun. Bunu yatağından kaldırdım. Ama şuna bak maşallah. Ta nereden aldım ama la, vallahi yemin ederim. Mesafe çok iyi. O çamdan da çıkabilir bak Hasan, şu çama taş at. He. Yatak değil mi? Aha bu koç yiğittir bu.
Ama oraya yatmaz ya.
Ya şu koç yiğide bir bak he emmoğlu. Ta şu çamın arkalarından aldım Hasan, 15 metre gerisinden. Aha tam şu çukurda. Mesafe dehşet derecede uzak. Şu çamın 15 metre üstünden attım taşı. Şurada da yıktım.
Nereden attın?
Şu çamın 15 metre yukarısından.
Allah Allah.
Oğlum ben vurdum, sen taşıyacaksın.
La geç.
Ne yedi ya?
Ben vurmadım manyak, ben vuracağım.
Bir cuvara açayım dur.
Oo iyi keymiş lan.
Erkek ya. İşte şeyinki kadar hani ya. Ersin'in vurduğu kadar. Şuram var ya komple diken.
Niye?
Gevenin üstüne. Lan depemin üstünden taklaştım. Komple şuna baksana her tarafım.
Çektin mi?
He? Çektim. Yani çekmişimdir herhalde. Açıktı kamera. Çekiyor hala. Poşetimiz de yok bizim.
Ne yapacağım, poşetin de yok.
Sen vereceksin oğlum poşeti.
Bende poşet mi var? Hatta adam poşeti getirir. Poşeti dükkanı mı var?
Lan ben şunu bir çıkartayım. Yele şeyi. Omuzum komple diken.
Görüyor musun? Hep çamların dibine olmuş olmuş.
Abicioğlu.
Öbürü de mi çamdan çıktıydı?
Ya öyle bir sıçradı. Şunların arasından geldi. Atamadım. O çamın da 15 metre üstündeydim zaten.
En aşağı taş alır aldıydım. Taş atıyordum amına. Sana çama taş at dediğim. Bu da iyiymiş lan.
He.
Ya bak ta o çamın 15 metre aralardan aldım bunu.
Aman gördüm diyorum. Ne yap?
Atamadım ki.
Bu burada bir yerde attım sen de.
Yo yo şurada.
Nerede lan?
<coughs> Burada attım ha.
Aha tüyler hala burada var.
Ha, burada attım zaten.
Benim olduğum yerde.
Direkt olduğu yere yıkıldı.
Bak gördüm şurada.
Evet, av bitiminde
Sonra
akşam çayı.
mal bokunun içinde.
Toplam bugün 3 tavşan vuruldu.
Hani tavşanlar?
Evet.
Soy.
Abucam Hidak. Arkadaş Ersin. Diğer arkadaş da Hasan.
Başka?
Başka bendeniz Adem.
He, şimdi oldu bak.
<laughs>
Tavşanlar gösterdi, dostu yok diyor.
Bakacağız. Bakacağız, bakacağız kim çayı çok içiyor. <laughs> Bakacağız.
Evet. Yağmur başladı.
<laughs> Çay çok kim içiyor? Ersin.